Sibel Can, yıllar sonra ilk kez saplantılı bir hayranıyla yaşadığı ürkütücü anıları paylaştı. Konuk olduğu YouTube programında İbrahim Selim'in sorusu üzerine geçmişte yaşadığı bir olayı anlatan sanatçı, bu hayranın davranışlarının zamanla nasıl tedirgin edici bir hal aldığını gözler önüne serdi. Sibel Can, kendisini ve ailesini kendi ailesi gibi gören bu kişinin sınırları tamamen aştığını söyledi. Bir gün büyükçe bir koli geldi, yardımcılarım açtı. İçinden domates, biber, açık lokum, reçel, bana bir gecelik, paçalı bir don ve Melisa'ya da bir elbise çıktı. Yanında bir de mektup vardı. İstanbul dışındayım, çocuklarıma iyi bak karıcığım. Az kaldı, geleceğim. Melisa lokumu seviyor diye ona da aldım yazıyordu diyerek yaşadığı şaşkınlığı anlattı. Ancak asıl korkutucu olan daha sonra gönderilen ikinci kolinin içinden çıkan bir bıçaktı. Bu anı şu sözlerle dile getirdi. O bıçakla birlikte her şeyin dozunu aştığını anladım. Çok korktum. Hemen emniyete başvurduk. Neyse ki polis ekipleri hızla devreye girdi ve bu kişiye ulaşıldı. Allah iyilik versin. Yaşadığı bu deneyim, sanatçının şöhretin karanlık yüzüyle nasıl yüzleştiğini ortaya koyuyor. Sibel Can'ın konuk olduğu İbrahim Selim ile Bu Gece programı, hem dijital medyayı hem de ana akımı adeta alev topuna çevirdi. Sadece saplantılı hayran hikayesiyle değil, temizlik takıntısından gayrimenkul yatırımlarına, kariyerinin kırılma anlarındaki bilinmeyenlerden çocuklarıyla olan samimi ilişkisine kadar her detayıyla gündemi sarstı. Programın yayınlandığı geceden bu yana tam anlamıyla Sibel Can fırtınası esiyor. Magazin sayfaları onun sözlerini manşetten veriyor, sosyal medyada her anı binlerce kez paylaşılıyor, dijital platformlar izlenme rekorları kırıyor. On gün içinde Sibel Can'ın söyledikleri memleketin dört bir yanında gündem belirledi, dedikodu kazanı kaynadı, medya arşivleri yeniden açıldı. otuz yılı aşkın kariyerinde her zaman zarafetiyle öne çıkan Can, bu programda alışılmışın dışında samimi, komik ve cesur bir portre çizdi. İbrahim Selim, bin dokuz yüz yetmiş dokuz Ankara doğumlu oyuncu, sunucu ve seslendirme sanatçısıdır. Bunu Ben de Yaparım adlı oyunla Afife ödülü kazanmış, onlarca tiyatro oyunu ve popüler dijital projelerden sonra Alice müzikali ile geniş kitlelere ulaşmıştır. YouTube'da ve bir sezon Fox'ta yayınlanan İbrahim Selim'le Bu Gece programıyla dijital medyada da güçlü bir iz bırakmıştır. Çok yönlü tarzıyla her platformda fark yaratmaktadır.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.